Dinozorlar yaklaşık 230 milyon yıl önce ortaya çıktı ve 65 milyon yıl önce yok oldular. Dünyanın en büyük kara hayvanlarıydı. Dinozorlar iki ana grup altında sınıflandırılır: Saurischia ve Ornithischia. Her bir grup farklı özelliklere sahip birçok tür içeriyordu. En bilinen dinozor türleri arasında T-Rex, Triceratops ve Velociraptor bulunur. Her biri farklı yaşam alanlarına ve beslenme alışkanlıklarına sahiptir. Dinozorlar, avcılar ve otçullar olarak iki gruba ayrılabilir. Avcılar diğer hayvanlarla beslenirken otçullar bitkilerle besleniyordu. Dinozorların yok oluş nedeni henüz tam olarak bilinmiyor. Ancak büyük bir asteroid çarpması ve iklim değişikliği bunun sebepleri arasında gösteriliyor. Günümüzde dinozorların soyundan gelen kuşlar hala yaşamaktadır. Onlar dinozorların evrimini gösteren önemli bir bağlantıdır.